Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, temel tasarım ve ikinci testimizde sizlerle beraberiz. İkinci testimiz, konumuz nokta ve çizgi. Soru bir. Birden fazla noktanın farklı düzenlemeler sonucu hangi faktör meydana gelir? Birden fazla noktanın farklı düzenlemeler sonucu hangi faktör meydana gelir? Arkadaşlar, noktaları farklı farklı düzenlemeler sonucunda yön kavramını elde ederiz arkadaşlar. Soru iki. Noktaların küçük ölçekte bir araya getirilmek suretiyle noktaların küçük ölçekte bir araya getirilmek suretiyle aşağıdaki görsellerden hangisi gerçekleşir sevgili arkadaşlar? Aşağıdaki görselden, görsellerden hangisi gerçekleşir? Evet. Piksel gibi düşünün. Tüm noktaları yan yana getirerek portre oluşturabiliriz. İllüstrasyon yapabiliriz. Nesne, manzara yapabiliriz. Dolayısıyla da hepsini oluşturabiliriz arkadaşlar. Minik minik noktaları bir araya getirerek noktalama usulüyle e, ana imge, ana resim, ana tabloyu, ana çalışmayı, üretimi yapabiliriz. Soru üç. Noktacılık akımını takip eden, noktacılık akımını takip eden sanatçıların renkleri kullanırken aşağıdaki hangi eylemi yapmadıkları görülür arkadaşlar? Noktacılık akımını takip eden sanatçılar renkleri kullanırken aşağıdakilerden hangi eylemi yapmazlar sevgili arkadaşlar? Renkleri palette karıştırarak çalışma yaparlardı dersek bunu yapmazlar işte arkadaşlar. Ama hangilerini yaparlar? Küçük renkli noktaları bir araya getirirler. Evet, noktacılık akımı adı üstünde.
Palette renkleri karıştırmazlardı. Doğru. Küçük renkleri yan yana getirirlerdi. Doğru. Mavi, kırmızı ve sarı gibi ana renkleri kullanırlardı. Doğru. Noktacılık akımı buradaki dört seçeneği yaparlardı ama renkleri palette karıştırarak çalışma yapmazlardı arkadaşlar. Yani yaparlardı dersek bu seçenek yapmazlardının karşılığı anlamına geliyor arkadaşlar. Soru dört. Yayoi Kusama gibi sanatçıların kullandığı sanat elemanı olan nokta için aşağıdaki hangi tespit doğru olarak kabul edilir? Yayoi Kusama gibi sanatçıların kullandığı sanat elemanı olan nokta için aşağıdaki hangi tespit doğru olarak kabul edilir arkadaşlar? Nokta sanat çalışmalarında olduğu gibi tasarım içinde kullanılan bir elemandır. Nokta sanat çalışmalarında olduğu gibi tasarım içinde kullanılan bir elemandır. Yayoi Kusama gibi sanatçıların kullandığı sanat elemanı olan nokta için aşağıdaki hangi tespit doğru olarak kabul edilir sorusunun cevabı nokta sanat çalışmalarında olduğu gibi tasarım içinde kullanılan bir elemandır. Yani nokta hem sanat çalışmaları hem de tasarımda kullanılan bir elemandır. Ve soru beş. Şefik Güngör'e göre çizginin temel nitelikleri, çizginin temel nitelikleri aşağıdakilerden hangisi değildir? Çizginin temel nitelikleri aşağıdakilerden hangisi değildir? Çaprazlık arkadaşlar cevabımız. Şefik Güngör'e göre çizginin temel nitelikleri aşağıdakilerden uzunluktur, sürekliliktir, genişliktir, yöndür. Ama ve lakin çaprazlık değildir Şefik Güngör'e göre.
Soru altı. Aşağıdaki şıklardan hangisi çizginin karakter özelliklerinden biri değildir? Çizginin karakter özelliklerinden biri değildir arkadaşlar. Soru altı. Yatay ve yataylık ve düşeylik çizginin karakter özelliklerinden biri değildir arkadaşlar. Çizginin uzun ya da kısa olması, evet, çizginin karakterini gösterir. Çizginin doğru ya da kırık olması çizginin karakterini gösterir. Çizginin kalın ya da ince olması çizginin karakterini gösterir. Çizginin koyu ya da açık renkte olması çizginin karakterini gösterir. Ama çizginin yatay ve düşey olması çizginin karakterini göstermez arkadaşlar. Soru yedi. Semih Kaplan'a göre, Semih Kaplan'a göre çizginin çeşitleri aşağıdakilerden hangisi değildir? Çizginin çeşitleri aşağıdakilerden hangisi değildir sevgili arkadaşlar? Evet, kırık e, olmak çizginin çeşitlerinden değildir arkadaşlar. Çizginin çeşitleri nedir? Yatay olması, dikey olması, eğri olması, diag- diagonal yani çapraz olması. Ama çizginin kırık olması çizginin çeşitleri e, çeşitlerinden değildir. Soru sekiz. Diyagonal, diagonal, çapraz çizgiler insanda psikolojik olarak nasıl bir enerji oluştururlar? Çapraz çizgiler yani diagonal, dia, diagonal. Evet, gördüğünüz gibi yanlış yazılmış tabii ki. Ee, diagonal olarak arkadaşlar lütfen öyle algılayın. Diagonal yani çapraz çizgiler insanda psikolojik olarak nasıl bir enerji oluşturur arkadaşlar? Soru sekiz. Huzursuz ve kontrolsüz çapraz çizgiler yani diagonal çizgiler insanda psikolojik olarak Huzursuz ve kontrolsüz bir çalışma yaptığınızda eğer çalışmanın konusu öyle bir his vermeniz gerekiyorsa, e, atıyorum bir kaz-, yol, bozuk yol, kaza yapma ihtimaliniz var. Çalışmanızda öyle bir his vereceksiniz. O zaman çapraz çizgilerle desteklersiniz çalışmanızı. Çapraz çizgiler insanda huzursuz ve kontrolsüz psikolojik bir enerji oluşturur. İşte bu durumda, e, duyguyu karşıya daha iyi geçirmiş oluruz. Soru dokuz. Zigzag çizgiler hangi özelliklere sahip çizgilerdir? Zigzag çizgiler hangi özelliklere sahip çizgilerdir? Zigzag çizgilerle arkadaşlar dinamik ve yüksek, e, dinamik ve yüks-, yüksek psikolojik duyguyu hissettiririz karşıya. Zigzag çizgilerle dinamik ve yüksek cevabı doğru cevaptır arkadaşlar. Soru on. Kırık çizginin birleşme ve kırılma noktalarının oluşturduğu sivri uçlar. Kırık çizginin birleşme ve kırılma noktalarının oluşturduğu sivri uçlar nasıl bir his oluşturur arkadaşlar? Enerjik ve sert. Kırık çizginin birleşme ve kırılma noktalarının oluşturduğu sivri uçlar enerjik ve sert bir his oluşturur. Cevaplara bak. Tüm cevapları göster. Birden fazla noktanın farklı düzenlemeler sonucu hangi faktör meydana gelir? Yön. Cevabımız yön. Doğru. Soru iki. Noktaların küçük ölçekte bir araya getirilmek suretiyle aşağıdaki görsellerden hangisi gerçekleşir? Hepsi. Yani portre, illustrate, illüstrasyon, nesne, manzara hepsi arkadaşlar. E, cevap hepsi doğru. Noktacılık akımını takip eden sanatçıların renkleri kullanırken, renkleri kullanırken aşağıdaki hangi eylemi yapmazlar? Renkleri palette karıştırarak çalışma yaparlardı dersek bunu yapmazlarmış arkadaşlar. Neleri yaparlar? Küçük renkli noktaları bir araya getirirlerdi. Palette renkleri karıştırmazlardı. Küçük renkleri yan yana getirirlerdi. Mavi, kırmızı, sarı gibi ana renkleri kullanırlardı. Demek ki neyi yapmazlarmış? Renkleri palette karıştırarak çalışma yaparlardı diyoruz. Bunu yapmazlarmış arkadaşlar.
Soru dört. Yayoi Kusama gibi sanatçıların kullandığı sanat elemanı olan nokta. Noktayı en çok kullanan sanatçılardan biri Yayoi Kusama. Aşağıdaki hangi tespiti doğru olarak kabul edebiliriz arkadaşlar? Nokta sanat çalışmalarında olduğu gibi tasarım içinde kullanılan bir elemandır. Yani nokta hem sanat çalışmasının hem de tasarımın bir elemanıdır arkadaşlar. Doğru cevap. Cevap doğru. Soru beş. Şefik Güngör'e göre, göre göre, Güngör'e göre çizginin temel nitelikleri aşağıdakilerden hangisi değildir? Çaprazlık değildir arkadaşlar. Yön evet doğru. Çizginin temel nitelikleri. Genişlik doğru. Çizginin temel nitelikleri süreklilik. Çizginin temel nitelikleri uzunluk ama çaprazlık çizginin temel niteliklerinden değildir arkadaşlar. Doğru. Soru altı. Aşağıdaki şıklardan hangisi çizginin karakter özelliklerinden biri değildir? Çizginin karakter özelliklerinden. Çizginin karakter özelliklerinden yatay ve düşey olması değildir ama çizginin karakter özelliklerinden uzun kısa olması doğru. Doğru ve kırık olması doğru. Kalın ince olması doğru. Koyu ve açık renkli olması doğru. Ama yatay ve düşey olması çizginin karakter özelliklerinden değildir. Soru yedi. Semih Kaplan'a göre çizginin çeşitleri aşağıdakilerden hangisi değildir? Değildir. Çizginin çeşitleri. Kırık olması çizginin çeşitlerinden değildir ama yatay olması çizginin çeşitlerindendir. Dikey olması çizginin çeşitlerindendir. Eğri olması çizginin çeşitlerindendir. Diyagonal, çapraz olması çizginin çeşitlerindendir. Kırık olması değildir. Soru sekiz. Diyagonal yani çapraz çizgiler insanda psikolojik olarak nasıl bir enerji oluştururlar? Diyagonal yani çapraz çizgiler huzursuz ve kontrolsüz bir enerji oluşturur insanda psikolojisinde. Doğru. dokuz. Zigzag çizgiler hangi özelliklere sahip çizgilerdir? Zigzag çizgiler dinamiklik ve yükseklik hissi kazandırırlar. Zigzag çizgiler. Dolayısıyla da e, zigzag çizgilerle e, çalışmamıza dinamik ve yükseklik hissini kazandırabiliriz. Soru on. Bu da doğru. Soru on. Kırık çizginin birleşme ve kırılma noktalarının oluşturduğu sivri uçlar. Kırık çizgilerinin birleşme ve kırılma noktalarının oluşturduğu sivri uçlar nasıl bir his oluşturur bizde? Enerjik ve sert bir his oluşturur arkadaşlar.
Cevabımıza bakalım. O da doğru. Ve sonuçları göster diyelim. Yuppi, on puan, on puan, on puan, on puan, on puan, on puan. yüz puan cepte arkadaşlar. Evet, bir sonraki teste geçelim. Ee, kolay gelsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Üçüncü, üçüncü testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.